Rüya ben labubu istiyorum. Bu baksana çok güzel.
Ben bu mavi de istiyorum.
Evet ya ben de böyle streç videoları varmış. Ben de streç istiyorum.
Aa, ben küçük istiyorum.
Streç. Bak mesela bu.
Ben ben bundan istiyorum.
Bak mesela bu streçler streç bu morla mavinin karışımı. Ben bunu çok seviyorum. Keşke bizim de olsa. Hmm, kapı mı çalıyor?
Evet. Ben de kapı çalıyor. Hadi gel gidelim.
Kapı çalıyor.
Anne, anne.
Anne.
Efendim kızım.
Kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Bakalım mı?
Hadi bakalım.
Bakalım. Ben açacağım.
Kapıyı açalım mı? Hadi. Aa şimdi açıyor. Aa bir kutu geldi.
Ben alacağım, ben alacağım.
Aa. Bir kutu geldi.
Bakalım içine.
Bir kutu geldi.
Ben de çok merak ettim. Rüya kutuyu aldı kaçtı bize yakala. Rüya yakala.
Bakalım içine bir ya.
Bir durur musun? Arkadaşlar böyle bir kutu geldi. Burada sürpriz yazıyor. Burada da kalp eşittir kalp, kalp eşittir kalp.
Evet.
Rüya hiç bakmadı. Bomba mı ne mi aldı kaçtı.
Arkadaşlar
Çünkü ben kutuyu seviyordum.
biz de açalım mı?
Açalım. Açalım.
Açalım mı?
Acaba kim hediye göndermiş?
Açalım mı?
Kim göndermiş?
Kargocu göndermiş.
Kargocu göndermiş.
Arkadaş bir dur Allah aşkına bir dur bir dur. Ne olduğunu biliyor musun?
Bomba.
Kaç tane hediye var? Bir gel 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 göster anne. 1 2 3 4 5 tane böyle sürpriz kutular var.
3, 4, 5, 6.
Ee, hangisini açalım? Şu.
Ben de çok merak ettim ya.
Ben de bu büyüğünü.
Ya da şunu mu açsak? Ben ay bu çok güzel bir şey.
Ben bunu açacağım ben de. Ben de bunu açacağım.
Hayır dur bir sıra sıra. Ben şunu açacağım. Ben. İçinde bu arada çocuklar var. Bu kutuyu çok merak ettim. Bu kutuyu açacağız.
Ben de merak ettim.
Ben de merak ettim.
Ya bunu Aa, bir tane küçük krem varmış arkadaşlar şöyle.
Ben de açacağım.
Arkadaşlar bunlar böyle ters durdu mu şekli veriyorlar. Çok güzel bir krem.
Ben de bunu açayım.
Tamam bu kremi bulduk. Bunları böyle şöyle şuraya koyalım.
Ben de bunu açayım.
O ne?
Oyuncak!
Bir tane de oyuncak var arkadaşlar şöyle. E...
Aa, o çok kuvası.
Evet arkadaşlar çok komik. Rüyanın Barbie evi var. Barbie evine aksesuar gelmiş. Böyle bir aksesuarımız var Barbie evine. Bir tane de şöyle bir. Ya biz e, paketleriyle birlikte koyalım daha güzel olur. Arkadaşlar her gelen paketi en sonunda size söyleyeceğim. E, süsler de yapışıyor. Devam edelim. Ee, bu.
Ben büyüğünü açacağım sonra.
Hayır büyüğü en son. Bu. Bu ne?
Ben Bilmiyorum valla.
Burada ne var?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar böyle bir insan kılıkı gibi bir şey. Açalım mı?
Açalım.
Burası bantlı ya bunu da.
İnsan kemiği olmaz.
O O benim olsun.
Arkadaşlar Rüya'nın Barbie evine gerçekten koleksiyon gelmiş.
O bu benim olsun.
Tamam senin olsun.
Sıra bende.
Arkadaşlar bizim Barbie koleksiyonumuz var. Ee, bu koleksiyonumuz için e, bir şeyler var. İçinden çıktı.
Ya ben açacağım. Açalım. Ama bir şey oluyor.
Bu buranın ve e, açılmıyor mu?
Açılmıyor. Açılıyor açılıyor.
A- O ne?
Dur.
Oraya koyma çöplerini ama bu çok dağınık bir kız.
Evet. Rüya.
Ne?
Kim topluyor sonra?
Nereden?
Rana ne kadar merak ediyor şu an.
Çok yavaş açıyor ama.
Hızlı.
Olsun. Meraklandırsın sen işte. Ne güzel.
Aa, arka- bu ne biliyor musunuz?
Sadık.
Hayır. Biz Rüya'nın e, Barbie evine dekorasyon olsun diye bir tane ışıklandırma aldık. Bu led ışıklandırma arkadaşlar.
Ama bu benim olma.
Şöyle göstereyim.
Bu benim olsun. Bu benim olsun.
O ne hadi bakalım.
Ben bak.
Bir, ben...
Açıyor. Ne var orada? Rüya açacak. Bakayım Rüya ver. Rüya önce kameraya göster.
Dur tahmin edelim, tahmin edelim, tahmin.
Sen tahmin edersen sen açarsın Rüya. Nedir?
Elle.
Aa. Hmm. Ne biliyor musunuz? Ağacın şeyi.
Yuvarlak top.
Ben bildim.
O zaman ikimiz açalım.
Hayır Rüya bildiyse Rüya açsın.
O zaman git makas getir makas ortadan ikiye ayıralım.
Tamam diyor anne makas getiriyor makas.
Arkadaşlar siz de sizce böyle bir şey nedir yani böyle nasıl desem şöyle göstereyim böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Bakın şöyle göstereyim içinde de süs göndermişler. Ve böyle bir kutusu var.
Ben keseceğim. Ben keseceğim.
Böyle bir kutusu var.
Ben keseceğim nana. Ver kesin.
Şöyle e, dur ortadan kes bakalım.
O zaman da.
Kes. Kes.
Evet. Verin. Keselim.
Tamam.
Deli
Kızım niye kardeşine bağırıyorsun? Hı?
Al.
Şimdi kardeşini gülünü al.
Ağacın sismesi.
Evet arkadaşlar.
Ağacının sisi.
Ağacın süsü değil aslında. Bu e, hep de Barbie şeyi çıktı yani bu süs arkadaşlar.
Kardan adamın çiçeği şeyi.
Yılbaşı ağacının şeyinden bahsediyor. Arkadaşlar bakın böyle bir bunun böyle bir şeyi varmış burada.
Bayda saat vardı.
Süsü varmış. Bu süsü işte Barbie evine takıyorsunuz. Mesela ortasına bu, bu lamba var. Bu elmaslı lamba gibi. Onu takıyoruz böyle.
Bir şey daha var ama bunu da ben alacağım.
Bir şey söylüyor ki.
Ben aldım bile.
Kapı mı çalıyor?
Bu bir şey diyor. Gel gel.
Kapı çalıyor ama hep rüya koşuyorsun.
Tamam gel gel bekliyorum.
Acaba ne? Ben de merak ettim.
Bir saniye.
Aldık.
Kutu ne acaba? Bir gel içeride bakalım.
Bana ver. Bana.
Al diyor kutuyu sen al. Bunu da ben alacağım.
Bu kutuya bunu açmıştık. Kasa.
Arkadaşlar.
Ama ben açacağım.
Dur bir hemen açmayalım.
Evet.
Arkadaşlar siz, siz bu kutuyu tanımışsınızdır.
Aa bu ne biliyor ya bu mu var bak aksine. Bu yana.
Şöyle kapatalım.
Kızım hemen e, açmaktan yanası bir göster, tanıt. Bu kim getirmiş?
Arkadaşlar ee, galiba şöyle yani. Bunu kim getirmiş acaba?
Ama ben bunu için açacağım.
Buraya otur bir.
Kızım not yok mu içinde?
Açacağım bakacağız şimdi.
Rana Rüya sen de burada otur kızım. Hadi.
Ben de bayıldım.
Aferin benim kızıma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi lavabo kutusu var burada. Ee, burada lavabonun resmi var. Ay çok merak ettim içinden nereye çıkacak diye.
Ben de merak etme.
Burada seçenekler var. Mavi, pembe, mor, gri, karışık ve streç. Ben streç çok seviyorum. Streç çıkmasını istiyorum.
Ben de seviyorum.
Ben streç'in çıkmasını istiyorum.
Ben de istiyorum.
Labubu yazıyor. Burada soru işareti var ve burada kocaman bir labubu yazıyor. Arkadaşlar ben streç streç <laughs> Streç istiyorum arkadaşlar ben.
Ben de istiyorum.
Neden? Çünkü e, değişik bir şey istiyorum. O soru işareti olduğu için soru işaretinin içinde ne var çok merak ettim. Soru işaretinin içinde ne olabilir acaba? Bu hangi renk olabilir?
Hmm.
Meraklarınızla açıyor açsam mı?
Pembe mavi.
Pembe mavi mi olabilir? Yeşil, mavi, pembe mi olabilir?
Siz iki dakika.
Arkadaşlar çok heyecanlandım. Ter bastı resmen bana ya.
Görmedik hiçbir şey arkadaşlar. Labubumuzu açıyorum ben. Açıldı zaten kendisi. Kapağımızı açtık. Hemen ona geç. Otur yerine.
Oh ya.
Kızım sırayla.
Büyük benim olsun. Ben.
Arkadaşlar içinden bir tane sticker çıktı. Hemen stickerımızı nereye yapıştıralım?
Hmm, duvara.
Ee, Rüya gel bacağına yapıştıralım.
Yok.
Ya da koluna.
Yok.
O zaman buraya. Hemen arkadaşlar stickerımızı açıyoruz. Gerçek yapışıyor bu arada. Sticker'ın arkasını açtık. Bakın yapıştı.
O rüyanın sandığı olur.
Dur.
Peki içinde bir not bir şey yok mu?
Var.
Kimse kim getirmiş acaba?
Aa, hep nana açıyor. Hepsi nana açtı.
Arkadaşlar bize Trendyol'dan el yapımı etkinlik kısmına girdiğimizde böyle bize bir kart e, bize bir etkinlik şeyi göndermişler.
Ben anlıyorum bir şey.
Bir de Trendyol etkinlik yapım kısmından e, hediye göndermişler. Bu etkinlik el yapımı yani biz bu el yapımı baktık dedik ki buna el yapımı sipariş edelim bakalım neler yapacak içinden. El yapımı yazıyor çünkü. Dedik o zaman el yapımı sipariş edelim. Başka bir günde gerçeğini alırız dedik. El yapımında girdiğimizde böyle bir e, neşe kaynağı kartını bize gönderdiler arkadaşlar. Arkasında şey yazıyor. E, kartta kartta resmini göstermem sürprizin tadı kalsın yazıyor.
Ben hediye açmıyorum.
Sonra neşe kaynağı kartı yazıyor yani. Straç yazıyor. Straç yazıyor.
Ne?
İstediğim şeyin kartı yazıyor. Straç yazıyor ya. Yani sürpriz kart. Sürpriz yazıyor.
Onu da ben açacağım. Onu da ben açacağım.
Tamam gör belki şöyle göstereyim. Labubu yazıyor arkadaşlar. Soru işareti var ve arkasında straç straç labubu yazıyor. O zaman bu e, şey olan labubu e, yani hem gökkuşağlı yani hem straç labubular biraz karışık renk oluyor ve <sighs> karışık renk oluyor ve sürpriz renk oluyor. Yani arkasında yazan renkler olmuyor. Mesela şöyle göstereyim. E, mavi, pembe, mor, gri, e, lacivert, gri, straç. Bu renkler var. E, bunda olmayan bir renk olacak.
Bakayım onu kızıma ver kızım açsın.
E, makas vereyim sana Rüya.
Evet.
Ben keseceğim.
Böyle açılma bak.
Ben, ben kesecektim
Açılma kısmı var burada.
Tamam.
Tamam al.
onu.
Al.
Ne bu kesiyor?
Kesilme yerinden kes.
Buradan mı?
Ha?
Ablan sana göstersin. Tamam.
Hayır.
Hayır Rüya.
O zaman
Hayır.
Bak işareti var. Yaklaştır.
tamam. Ne?
Bak. Evet arkadaşlar bak burada kesme yeri izi var. Rüya biraz heyecanlanmış.
Bu mu? Bu mu?
Evet bak burada var kızım. Otur.
Bu.
Hayır.
Kızım bak makas izi var.
Bak burada.
Tamam.
Kızım sen te-
Anne de.
Senle Rana beraber keser misin?
Hayır ben kendim.
Makas sana tehlikeli zaten.
O zaman bu benim.
Hayır.
O zaman ben keseceğim.
Al kesme. Al bunu.
Öbürünü tam.
Hep sen kesiyorsun her şeyi. Benim.
Ay bizim ufak cadı. Aha. Rana ne merakla bak.
Açma. Ne çıkacak acaba? Ben gördüm.
Görme. Görmedim.
Dur arkadaşlar biraz e, dın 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 direkt çıkarıyorsun.
Bakayım. Göster Rüya bize de.
Sıkışı.
Aa.
Sıkı şey yapımı lavabo çıktı şöyle göstereyim. Sandığımıza koyuyoruz. Sandığımıza bir tane el yapımı etkinlik lavabo girdi. Diğerlerini ver ya koyalım. Sonra bir tane e, kart çıktı.
Neleri ya?
O arkadakilerini ver. Sonra bunun içine koyacağız.
Al.
Bunun içindeki süsleri oraya mı koysak ya da yok. Her, hepsi yerinde kalsın. Tamam. E, sandığımızdan, sandığımızdan bir tane e, süs çıktı.
Ama almıyorsun ki ya.
Sandığımızdan bir tane e, çöp kovası çıktı. Sandığımızdan bir tane çöp adam çıktı. <laughs> Çöp adam.
Çöp adam.
Sandığımızdan bir tane arka krem çıktı.
Krem.
Bir ta- diğerini de ver. Ay şunların güzelliğine bakın nasıl güzel.
Al.
Sandığımızdan bir tane sticker çıktı arkasında.
Bir tane sazlık çıktı.
Hala şarjı diyor bu kız.
Bir tane top çıktı.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Labubu kutusunu açtık. Eğer Rüya ile biz istersek bu videoya
Kanala abone ol.
bin, ab- bin like, e, bin izlenme gelirse ve e, like'larımız da çoğalsa abone de birazcık azsanız gerçek Labubu alacağız arkadaşlar.
Çağırsa al.
Alır mıyız anne?
Alırız.
Alamıyorsan oley.
O zaman bir sonraki videomuzda yani Labubu videomuzda <laughs> Labubu alacağız. Abone olmayı, like atmayı ve tintine bas tintine basmayı teşekkür ederim.
Bakın ne yapacağım.
Hoşçakalın. Komutanım.
Rüya ne yapıyorsun ya?
Bak ne yapıyorum Nana.
Şimdi kutumuza bunları koyuyoruz.
Nana bak.
Görüşürüz.
Ben bunları odama alıp kaçıyorum.
Görüşürüz.